Kocaeli Şehir Hastanesi şantiyesindeyiz. 2-3 aydır maaşlarımızı alamıyoruz. Çok mağdur olduk. Ev kiramız geldi, faturalarımız geldi. Ev sahibinden kötü olduk. Ev sahibi kapımıza dayandı, çıkın diyor. Yani burada perişan olduk. Sigara alacak paramız yok. Ya nasıl olacak bilmiyoruz. Siz değerli büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Artık burada çalışmak istemiyoruz.
Çocuklarımız.
İyi sendikamızın önderliğinde bütün haklarımızı talep ediyoruz.
Kocaeli Yenişehir Hastanesi şantiyesinde algoritmaya bağlı EMO firmasında çalışan işçileriz. 2 aydan beridir verilen sözler tutulmuyor. Haklarımızı alamıyoruz. Bu yüzden çok mağduruz. Kredilerimiz, faturalarımız, doğalgaz, bütün bu konularda mağduruz.
Doğalgaz faturalarımız.
İYİ-Sen Sendikası önderliğinde bütün haklarımız talebinde bulunduk. Gereğinin yapılmasını istiyoruz. Sesimizi bütün yetkililere duyurmak istiyoruz. Umarım bir an önce herkes hakkını alır. Basına ve kamuoyuna. Bizler Kocaeli Şehir Hastanesi'nde çalışan İYİ-Sen üyeleriyiz. Aralık ayından kalan maaşlarımız ödenmediği için bugünden itibaren grevi başlatıyoruz. Haklarımızı alana kadar grevimiz devam edecektir. Tüm yetkilileri göreve davet ediyoruz. İnşaat işçisi köle değildir. İnşaat işçisi köle değildir.